Hepinize merhaba gençler. Panter Oyun kanalından ben Arda ve bu gördüğünüz de benim Brookhaven'daki mafya karakterim. Arkadaşlar şimdi dokuz Nisan'da bir güncel Brookhaven'a bir güncelleme gelecek. Ben de onu tanıtacağım. Şimdi sen ne düşünüyorsun mafya kankam? Hiç ne, ne düşüneceğim? Evet tamam ama bu kötü haber. Ne? Tamam tamam söyle. Evet mafya adamım da söylüyor ki söyle artık. Ha söylüyorum. Söylüyorum. Söyle lan artık. Tamam söyledim. dokuz Nisan'da Brookhaven'a zombi güncellemesi gelecek. Ne? Ben adam toplamalıyım. Ben adam toplamalıyım lan. He adam toplamalısın. Tamam. Şimdi saklama, saklanmalık bir yer göstereceğim. Bence siz saklanmayın. Direkt dalın adamlara. Şimdi direkt A T V'ye bineyim. Bir dakika. Şunu tam hız yapalım. Max speed yapalım. Hı. Hı. Basalım. Şimdi max speed ya. Hızlı gideceğiz. Şimdi iç saklanmalık yerimiz. Buradan çıkacak zombiler. Bakın. Zombiler bu mezarlıktan çıktığı için sizin burada olduğunuzu akıl edemezler bence. Yani bence. Yani dokuz Nisan'a özel ben bir video çekeceğim. Aslında buradan biraz korkulur ama. İyi de mekan ha. Büyük mekan. Yani çok büyük mekan da. Hospital'ın altı. Şuradan bakın. Böyle. Çok korkunç da bir yer. Bence burayı tercih etmeyin. Hem zombilerin çıkacağı mekana da yakın değil mi lan? Evet evet. Çok yakın ya. Ondan ben orayı tercih etmiyorum. Benim tercih ettiğim bir yer var. Yani bir iki yer var. Orayı göstereceğim. Şimdi geliyorsunuz. A T V ile gidelim biz. Neredeyim lan orası? Ha ilk yeri göstereyim şimdi. Bir dakika. Ha benim ilk yakın tabii düşündüğüm için yakın olduğu için düşündüğüm yer burası. Bence akıl edemezler, hem dışarıda görürsünüz ama bu buranı da o kadar tercih etmem. Şurada falan saklanabilirsiniz. Saklanmak isteyenler için söylüyorum bunu da.
Ben saklanamadım oraya. Ama burası saklanılır. Burayı. Evet evet. Arkadaşlar buraya gelin. Şu ev satma yerine. Burada buraya geçin, saklanın. Değil mi ya? Oğlum ben adam toplayacağım. Saklanmayacağım lan. Evet tamam, sen öyle, sen bilirsin. Parti yerinin hemen yanında. Nerede lan bizim A T V? Heh. Binelim şimdi hemen. İkinci yerimize gidelim. Bundan diğer tarafa gidiyoruz. Banka değil, banka bal belki hmm, bilmem olabilir mi? Oha, A T V kaza yaptı, bir dakika. Aha, aldım A T V'yi. Şimdi şura olabilir. Cleaners. Bilmeyeniz yoktur aranızda, kesindir. Şu lambaya basıyorsunuz ve şuraya giriyorsunuz. Ay işte aldınız. Silah milah var. Burası benim mafyam için iyi bir yer. Evet evet. Çok iyi bir yer ya. Burada kamera var mafyam. He öyle mi? İyiymiş. He tamam, nereye çıktın lan sen? Şimdi böylesine e, zombileri görebilirsiniz. Öyle. Şimdi biz çıkalım buradan. Düğmeye basalım hadi. Şimdi üçüncü yerimize gidiyoruz arkadaşlar. Yani benim bildiğim gizli yerler. Buraya çok yakın. Gizli değil aslında burası. Kapalı. Bir dakika. Oha, burası neresi lan? Ee, oraya gitmiş mi? Burası neresiydi ya? Ben unuttum burayı. Ha şura değildi, şura değildi ya. Unutmuşum. Şimdi şeye gidiyoruz. Ee, nereye? Tamam gidince görürüz. Bakayım. Ha. Şey burası ne diyor? Mağazaya gidiyoruz. Yemek mağazasına. Şuradan çıkıyoruz. Sen bilmeyeniniz yoktur. Meraş'tan çıkmış olabilirsiniz. Burası çok büyük mekan. Hospital yerini burayı daha çok tercih ederim. Burayı vallahi daha çok billahi daha çok tercih ederim. Hem e, buradan yukarıya da çıkabilirsiniz. Eğer zombiler baskın yaparsa oraya hemen çıkabilirsiniz yani. Hiç sıkıntı da yok. Şuradan falan atlayabilirsiniz falan filan. Ama risk almayın bence ya. Saklanın, silahlanın, saklanın. Nereye geldik biz? Burası neresi? O.
Buraya gelmişiz ya yanlışlıkla. İyi mekan ya bence. Şuraya saklan <laughs> saklanmak, sizi satıp da kasılmak isteyen arkadaşlara sesleniyorum. Burada oturma var değil mi? Ha. Şöyle yapın, saklanın burada. Benim simsiyah giysimle belli olmuyor ama bir dakika şu ismimin yazısını sileyim. Şimdi hiç belli olmuyor. Ten renginizi de <laughs> siyah yapın bakayım. Of, hiç belli olmuyor lan. <laughs> Arkadaşlar belli oluyor mu? Neredeyim ben şimdi? Oha, simsiyah lan. Süper oğlum. Oğlum süper. Bir dakika. Yine oturalım. Belli değiliz oğlum. Oo süper süper süper. Ben yeniden. Hı. Yani burası da olabilir sizin tercihiniz için. Şuradan balkonlara hiç çıkmayın zombi istilasında. Ha, film izlediyseniz bilirsiniz balkonlarda ne oluyor. Sonraki yerimiz burada sinema odası. Evet, şuradan. Ana bu film varmış lan, ben bakacağım ona. Ben bakıyorum lan ona. <laughs> Abi bu ne ya? Bu ne hazırlışı ya? Yok ya, dizi gitmiyor. Burası neresi hiç bilmiyorum. Burası neresi peki? Ha şöyle. Aa değiştirdim. Şunu değiştir. Polis. Döndürün döndü. F B I open'da. Aa şu. Hospital. Yukarısı. Ha bassan artık. Tamam ben gideyim. Çok kurcalamayayım. Ha diğer yeri göstereyim. Buradaki. Şuraya. <laughs> Gelin. Şuna basın. Nereden kapanıyordu ya? Ha şuradan. Curtain. Ha şuna basın. Bas lan şunu. Tamam tamam. Şöylesine buraya zombiler <laughs> basabilir aslında. Aslında burası iyi ha. Burası iyi. Şuraya da saklanabilirsiniz bence. Oo, otur şurada. Şaka şaka. İyi. Tutunamadım. Tamam tamam. Telif yiyeceğiz şimdi.
Ee, havalimanı olabilir. Yani uçak olabilir yani. Ama uçağı ben tercih etmem. Ondan şöyle yanına gittim sadece. Allah. Özür dilerim la kardeş. Ters yoldan gidiyormuşum ya ben. Ne yaptın lan? Ne yaptın lan sen? Nereye gittin adam? <laughs> Ne oluyor ya? Tövbe tövbe. Adam ışınlandı galiba, evine ışınlandı, kendi evine. Oha. Ben bu evden alacağım. Ben bu evden istiyorum. Beşli alıyorum. Ben bu evden istiyordum lan. Tamam, alacağım beşli. Hangisiydi o? Ondan al bana. Tamam tamam beşli alacağım. Ben beşlemem, beşletirim. Lan yine de. Sözlerin bana sokma lan. Laf sokma bana. Oy çüş. Çüş. Vay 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 maşallah. İyi aferin, beğendim şehir. Rengini ne yapayım? Yeşil. Tamam tamam. Koyu yeşil. Ha güzel. Ben de severim koyu yeşili. Tam benim rengim o. Aa, arkada şey var. Arkada şey var. Arkada arkada. Ana oyun parkı. Oyun parkı. Oyun parkı mı? Oley. Çocuklar burada <laughs> eğlenebilir. Ben çocuk değilim ama eğleniyorum. Bu ne ya? Galiba ben... <laughs> Aha, bu ne? Lan ben geçeceğim buradan. Ana. Oha, buranın üstüne çıkabilirsiniz. Ya da oranın üstüne. Hmm. İyi. Evden bir şeyler keşfettik. <laughs> Giremiyorum şunun içine. Nasıl giriyoruz? Ha, çocuk olup giriyoruz. Tamam, ben evden çıkayım. Evde göstermiş olayım ya. Bakayım. Home sweet home. Sweet şeker. What the? What the? Oha! Alt kat var lan. Çocuk odası. Lan ana. Balıklar. Ben burayı tavsiye ederim. Bence güzel. İki kişilikseniz, iki kişiyseniz iyi mekan. Ben kırmızıda veya mavide yatarım ya. Bunlar çocuklar için ama neyse. E çocuk odasında biz işletiriz arkası. Zombiler geliyor lan.
Oha. Ha iyi, varlıklar bize renk. <laughs> Renk diyorum ya. Diğer katlara bakalım, üst kat. Üst katta neler var acaba? Burayı hiç tavsiye etmem. Direkt üst kat. Bakayım. Close. Bunlardan girmiyor mu? Ah be. Banyo içinde gelirsiniz artık buraya zombileri öldürüp. Ne yapabilirsiniz? Hatun. Yeter be mafya. Yapmadığın iş kalmadı. İyi ya. Şimdi arkadaşlar. Ha, kapı açılmadı sandım. Kapat lan kapıyı. Ha. Kapadım kapıyı. Arkadaşlar bir tane yer nerede kaldı? Nerede kalmıştı ama unuttum. A T V. A T V. Ha. Ha, tam elli beş speed. Speed on the beach. Nereye yapacağız işte ya biz? Ha, bir de şurası. Yok, burası değil. Bir dakika. Dön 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 dön. Ha, şura. Yok yok, orada değil. Şaka yaptım. Nasıl şakaydı? Şuradan geç. Bakayım ya, neredeydi? Şehirden uzak bir yerdeydi. Basıyorum gaza. Bas gaza. Gitmiyor arası. İyi gidiyor aslında da. Ben fark etmiyorum. Şuralarda falan isterseniz kalabilirsiniz. Şimdi şu ahır. Orada da kalabilirsiniz. Oranın üst katında. Alt katı o kadar değildir bana göre. Ben otuz Robux mu? Ben de Robux var. Ah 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 ah. Konuşmasını bilmiyorum şimdi. Şuradan geç. Ne yapıyorsan yap. Ha, şuradan geç. Geç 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 geç. Şehrin içerine, içerisine girelim. Havalimanı neredeydi? Ha, şu düz. Dümdüz gidelim. Kardeş yavaş yavaş yavaş. Şimdi şöyle. Ha şöyle. Uçağı nerede onun? Ha, uçağı. Allah. Girdi şu oğlum ya.
Hı. Şimdi düt düt düt. Kanadın altından kestik. <laughs> Ha, şöyle gelin arkadaşlar. on beş saat vaktim bitti. Ha, şurada. Şu yıkık dökük ev var ya. Burada da kalabilirsiniz isterseniz. Burası aslında roleplay için kullanıyorlar ama ben kullanacağım ya. Belki kullanacağım. Ama ben şeyi daha çok kullanırım. Su, şu su, suslu yeri var ya, gizli yer diye. Burayı daha çok kullanırım ben. Ya arkadaşlar benim tavsiyelerim bu kadar. Hospital'ı o kadar da kullanmam. Şu şey yerin ismi ne diyor ora? Hani şu kutular vardı ya. E, Groker'in üzeri. Ha ha ora. Orayı da kullanabilirim aslında ya. Basılırsak falan kullanırım. Aa bir dakika bir dakika. Şurayı da kullanmak olur. İyi geldim, iyi hatırladım. Bir dakika, ne yapmışlar ya buraya? Sandım ha. Şöyle geçelim. Ne oluyor lan? Ha şöyle. Kafam girdi ha. Şurada kalmak olur hayatta. Ama ben o kadar tavsiye etmiyorum burayı da. Tamam, arkasına çıkıyor da. Buradan silah milah edinebilirsiniz. Bence iyi yer. Ya Survivor videosu seçerseniz, yani Roleplay Survivor. Ben çekeceğim muhtemelen dokuz Nisan'da. O zaman oraya da kullanırım.
Tamam be Arda. Ne çok da konuştun ya. Hadi tamam, videoyu bitir. Benden burada görüşürüz ve abone olsunlar, like atsınlar.
Evet, benim mafya adamım da diyor ki kanala abone olsunlar, bu videoya like atsınlar ve çan açmayı unutmasınlar. Ve burada biz bu videonun sonuna gelelim. Bye bye beyler, görüşürüz.
Bye bye.